Bunları bizlere ikram etmiştir. Şöyle bir olay anlatılır. Yani izleyicilerimizi de dinlendirmiş olalım. Bir hadis-i şeriftir aslında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimiz bir savaş oluyor. Savaş neticesinde bir takım esirler bir meydanda toplanmışlar. Havazin kabilesinden bazı esirler. O kalabalık bir meydan düşünün. O meydanda bir kadın, zenci bir kadın, emzikli bir kadın, efendim minik bebeğini kaybetmiş. Küçük yavrusu yok ortada. O hengamede arkadaşları nereye koydu, kendisi nereye koydu bilemiyor. Ve sağa sola bakıyor, koşturuyor, ediyor. Yavrusunu arıyor. Yavrum beni özlemiştir, yavrum acıkmıştır telaşı içerisinde. Sahabe efendilerimiz ve Peygamber Efendimiz de oradalar. Kadını görüyorlar. Kadın ta uzaklardan minik bebeğini fark ediyor orada olduğunu. Hemen öyle bir koşturuyor ki oraya. Hemen koşturuyor, yavrusunu kucaklıyor, yavrusunu, bebeğini kokluyor. Ee, ve yavrum benim acıkmıştır diye hemen bebeğini emzirmeye başlıyor. Peygamber Efendimiz, sahabe efendilerimiz oradalar. Resulullah ashabına dönüyor, arkadaşlarına. Ashabım diyor, bu kadının bu bebeğine olan sevgisine, şefkatine, merhametine hayret mi ediyorsunuz? İlginizi mi çekiyor? Acayip bir durum mu bu? Allah Azze ve Celle'nin kullarına olan sevgisi, şefkati, merhameti, bu kadının bu yavrusuna olan, annelerin yavrularına olan, başka hadis-i şeriflerde var, sevgilerinden, şefkat ve merhametlerinden daha fazla, kat kat fazla bir şefkat, merhamettir. Bu kadının diyor Peygamber Efendimiz, bu yavrusunu ateşe atacağına ihtimal verir misiniz? Diyorlar ki sahabe efendilerimiz, ya Resulallah o kadar çok seviyor ki nasıl koşturdu, nasıl aradı, nasıl yavrum dedi, kokladı, hemen emzirmeye başladı, karnını doyurmaya başladı. Bu kadın bırakın çocuğunu ateşe atmak, buna bir zarar gelmesini istemez. Olay bu ortada dediler yani. Peygamber Efendimiz de buyurdu ki Allah Azze ve Celle de kullarını annelerin sevgisinden, şefkatinden, merhametinden daha fazla seviyor ya. Kullarını ateşe atmak, kulları cehenneme girsin istemez buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Rabbimizin e, rahmetinden bir rahmetle karşı karşıyayız.